Oh. Abi yoruldum o kadar yarıştan sonra.
Ben de öyle.
Yapacak bir şey var mı? Ben biraz bir şeyler alayım buradan. <sighs> Biraz da sakinlik iyi oluyor değil mi?
Aynen öyle.
Biraz gazımızı alalım. Biraz da duş alalım. Huh. <sighs> Neyse. Sonunda planlarım başarılı olacak.
Hı?
Sonunda çıkacağım buradan. Sessizce gitmeliyim. Yoksa beni görürler ve gene atarlar. İşte banka burada. Paralar paralar. Hadi hadi hadi. Ya ya. Yeeha. Görüşürüz ahmaklar. Ya. Kimse beni burada bulamaz. Hey! Banka soyulmuş. Bence gene o. Bay Kötü Adam. Arkadaşlar gelin. Klik klik. Hazır mısınız başka bir maceraya?
Hazırız.
Tamam. Herkes binsin. Ve ben de gelince. Merhaba baba. Nani nani nani. Bulacağız sizi. Hey, sonunda beni buldunuz. Ama sizi yeneceğim. Hey! Bunu yapamazsın. O paralar bizim. Doğrudur. Yani. Hey, hey ne oluyor? Ne oluyor? Eğer arkadaşınızı tekrar görmek istiyorsanız parayı ödeyin. Ya da kaçın. Görüşürüz. Mo ha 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 ha.
Tamam. Geldik. Şimdi arkadaşımızı kurtarmak için ilk önce güçlü olmamız lazım. Abi tamir alabilir miyim? Tabii. Tamam. Şimdi hazır mıyız? Hazırız. Piu. Ah. Nitromu kullanmam lazım. Hazırım. Piu. Baba biraz daha tamir lazım sanırım. Pardon. Sanırım daha güçlü olmamız lazım bunu yapmak için. Tamam, babam da beni tamir ettiği için yapabiliyorum bence artık. Engel koymuş. Avantajımı kullanabilirim ama. Sonunda. Buldun beni. Arkadaşını kurtarmak istiyorsan parayı öde ya da yenil. Mu ha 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 ha. Asla. Piu. Üf. Son şansın. Arkadaşın ölsün mü? Ölmesin mi? Ölmesin. Hayır.
Çok teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Tamam hadi gidelim hadi. Hapishaneye geri döndün gibi gözüküyor. Bay kötü adam. Bye bye. Tun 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 tun. Wee. O. Neyse arkadaşlar bye. Umarım bu video fazla saç şapşal olmamıştır. Söyleyeceklerim bu kadar.